Ayaz, kırmızı sana gelsin.
أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر.
dört altı yaş Kur'an kurslarımızda, camilerimizde, normal Kur'an kurslarımızda ve müftülüklerimizin tespit ettiği yaz Kur'an kursu eğitimi veren bütün noktalar son derece şenlendi diyebiliriz. Evet, velilerimizin bu programa katılımları üst düzeydi. Mutlulukları, evlatlarını buraya gönderişleri, burada bulunuşları gerçekten son derece sevinç, mutlulukları yüzlerinden, ifadelerinden belliydi.
Burada harfleri öğreneceğiz, Kur'an-ı Kerim okuyacağız, oyunlar oynayacağız, etkinlikler yapacağız.
Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ve teala ceddük ve la ilahe.